Elimdekiler ödül oyuncakları. Bunlar her köpek için değişebilir. Medusa, otur. Şimdi Medusa mesela top seven bir köpek. İki tane farklı top var elimde. Bir tanesi yumuşak tırtıklı. Bunları biz alıp sonradan ip geçiriyoruz içine. Kimisi de kendinden ipli oluyor. Medusa, yat, bekle. Bu yumuşak tırtıklılar daha çok genç köpeklerin ısırmaya teşvik etmek ve av dürtüsünü pekiştirmek için kullanıyorum. Sert topları daha usta köpekleri daha da aktif hale getirmek için kullanıyorum. Yavruluk sürecinde bu iş için yapılmış bir deri parçasıyla ya da yavrulukta köpeğin ısırmayı çok sevdiği sert deri parçasının içine doldurulmuş paçavrayla dolu olan e, barları, ısırma barlarını kullanıyorum. Bunlar köpeğin bir yandan hırsını arttırırken korkudan kuyruğu poposunun içine kaçmış değil, cesur ve aktif olmasını sağlıyor. Köpeğin karakterini toparlıyor, köpeğin karakterini organize ediyorum.